Fransızca öğrenmek isteyen bir öğrenciye YouTube canlı ders programı kullanılarak uzaktan Fransızca ders verilmesi planlanmaktadır kanalımızca. Ders A1.1 seviyesinde olup Fransızca yeni başlayanlara yönelik olacaktır. Ücretsiz olarak verilecek bu dersi almaya hak kazanan öğrenci tarafımızdan belirlenecektir. Dersin başlaması 15 Ekim'den sonra planlanmaktadır. Haftada 2 saat olacak. Yapılan ders YouTube ders kanalımızda yayınlanacaktır. İlgililere duyurulur. İletişim için fmemo75@gmail.com. Fransız eğitimin, blogumuzun ve kanalımızın bir hizmetidir. Ve bir de İtalyanca için de düşünülmektedir. Herkese kolay gelsin. İlgilenenleri bekliyoruz.